Arkadaşlar merhaba. Sizden gelen istek üzerine dürbünler ve kameralar hakkında biraz daha bilgi vereceğiz. Dürbünler konusunu işlemiştik hatırlarsanız. Burada bayağı güzel yorumlar geldi. Biz de elimizden geldiği kadar da soruları cevaplamaya çalıştık. Ama biraz daha teknik sorular geldi. Bugün biraz daha dürbünler konusunu detaylı olarak işleyeceğiz. Yine dürbünlerin genel bilgisini, dürbünler hakkında genel bir bilgi almak isterseniz de yine yukarıda linkini verdik. Dürbünlerle ilgili bir videomuz var. Bu videoyu seyrederseniz baştan aşağıya dürbünlerin nasıl kullanılacağını, prizmalar, mercekler nedir, bakaç tarafı nedir, bak 4 nedir, hangi özelliklere sahiptir, bu konular hakkında çok rahat elinize aldığınız zaman veya bir dürbün aramında size yardımcı olacak bilgiler burada mevcut. Yine bu gece görüş kamerası hakkında da bilgi verdik. Bunun da videosu var. Bunu da aşağıya linkini ekleriz. Bu konu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Özellikle böyle gece çekim yapmak isteyenler, yaban hayatını incelemek isteyen arkadaşlar bu tip kameraları kullanıyor. Ama bizim bugünkü öncelikle konumuz sizden gelen istek üzerine <clears throat> dürbünlere arkadaşlar soruyor. Diyor ki hocam dürbünü tamam elimize aldık. Bakaç tarafından baktık, karşıyı gördük. İşte buradan 1 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre bir mesafeyi görüyoruz. Parlaklık, canlılık, netlik iyi, güzel ama peki biz bu mesafeyi nasıl ölçeceğiz? Bazı dürbünlerin içinde artı işareti var. Bakaçtan baktığınız zaman dürbün içinde artı işareti var. Bu artı işareti nedir? Bu artı işaretine göre mesafeyi nasıl bulacağız? Genellikle bu artı işaretleri tüfek dürbünlerinde oluyor. Çünkü hedefe atış yapılacağı için mesafe önemli. Mil dot dediğimiz <clears throat> bu mesafe ölçen dürbünlerle mesafeyi buluyoruz. Veya mil dot, o artı dediğimiz çizgide mil dotta dotlar biliyorsunuz nokta anlamına geldiği için o artı noktaki her bir nokta bir mesafe birim olarak geçiyor. Yine bu silah dürbünlerine bu şekilde olmasına rağmen el dürbünlerinde de telemetre olayı var. Yani yine mesafeyi artı kıldan, içindeki merceğin içindeki o artı kıldan dotlar yardımıyla ölçebiliyorsunuz.
Bu size neye faydası oluyor? İşte elinize aldığınız zaman dürbün eğer bir telemetrik özelliği varsa, mesela bu Canon'un bir dürbünü bunda yok ama bazı yeni tip dürbünleri şimdi özellikle çıkartmaya başladılar. Güzel de bir özellik. Ne bileyim, nitrojen özelliğinden tutun da yani bu önlemesinden dürbünlerin içinde pusula ve telemetrik özellik olduğu için çok rahat mesafeyi yaklaşık 10-15-20 metre bir hatayla ölçebiliyorsunuz. Oradaki bir insanın boyunu 1.80 aldığınızda basit bir hesaplaması var. Bu hesaplama yaparak <clears throat> hedefin size olan uzaklığını görebiliyorsunuz. Evet, şimdi kısaca dürbünlerden bahsettikten sonra bu önemli konuyu sizinle matematiksel olarak şöyle tahtada arkamızda bir şema üzerinde açıklamaya çalışalım. Orada bir mercek yuvarlak çizelim. İçine bir telemetre veya mil dot çizelim. Basit bir hesaplamayla dürbünlerde elinizde telemetrik veya mil dot olan veya tüfek dürbünü varsa bu şekilde uzaklığı, hedefin size uzaklığını ölçebilirsiniz. Şimdi şunu da size izah edeyim. Her ne kadar dürbünlerde bu mesafe ölçer varsa da bunun çok değişik yöntemleri de var. Mesela <clears throat> bu da size bir dipnot olsun. Şu anda hepimizin cebinde bir akıllı telefon var elinde. Akıllı telefonların içerisinde bir Google Earth programı ekleyerek de bu Earth üzerinde mesafe ölçer program var. Şu anda diyelim ki konumuzu belirtiyorsunuz. Burada ne diyelim ki karşıda bir kule var veya iş merkezi var. O mesafeyi de olduğunuz yerden hiç dürbüne falan gerek yok. Buradan orası kaç metre? Dediğim gibi mesafe ölçer var. Mesafe ölçeri Google Earth programında çok rahat hedefi belirleyebilirsiniz. Ve metre şaşmaz. O hesapta çok doğru bir hesaptır. Gerçi her tarafın Google Earth programını indiremiyor. Fakat bunu internetten telefonunuza indirebilirsiniz. Neyse, biz kendi konumuza gelelim. Dediğim gibi telemetrik özelliğini, dürbünlerdeki artıkları şimdi size çizerek açıklamaya çalışacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi mesafe ölçüm hesabını şurada pratik olarak yapalım. Ne dedik? Bir tane dürbünümüz var. Dürbünümüzün merceği var değil mi? Baktığımız yer şöyle. Biraz yamuk oldu ama idare edin. Şimdi merkez burası diyelim ki. Şöyle bunun içine bir artı kıl çizelim.
Dürbünlerin içinde şöyle bir article göreceksiniz. Mil dot dediğimizde neydi? Şurada 1 nokta 2 nokta 3 nokta 4 nokta gider bu. Aşağı doğru da 1, 2, 3, 4. Mil dot dediğimiz, dot dediğimiz şu noktalardır. Her bir noktaya dot diyoruz zaten. Noktanın anlamı odur. Şimdi dürbünümüzün bu neydi? Mil dotlu bir tüfek dürbünü veya telemetrik bir dürbün olabilir. Şimdi buraya bir bakıyorsunuz. Bakaç kısmından dürbünün iç kısmı burası. Diyorsunuz ya karşıda bir hedef var. Şu noktaları buraya da çizebilirsiniz. Bu komple bu şekilde gider. Dürbün boyunca gider. Dürbünümüzün merceğin içinde bu noktayı gördükten sonra hedefe baktınız. Diyelim ki ileride bir insan var. Şöyle cinali çizelim. Evet, yürüyor. Şimdi bu cinaliyi alıp buraya yerleştiriyorum. Diyelim ki şurada olsun. Kafası burada olsun. Gövdesi, ayakları şöyle bassın. Elleri de böyle olsun. Şimdi biz insanı burada gördük. Buradaki amaç hesaplarken kişinin ayaklarıyla, yani şu mesafeyle baş mesafesinin kaç dot olduğunu, kaç noktada olduğunu görmenizdir. Yani burada kaç nokta var? Vatandaş kaç noktaya kadar gelmiş? Kafasını şöyle ölçtüğüm zaman 1, 2. 2 dot. Tamam mı? 2 dot. İnsan boyu ne almıştık? 1,80 metre. Burada çok pratik bir hesap var. Yani bu hesabı bildikten sonra mesafeyi çok rahat ölçebilirsiniz. Buradaki hesap insan boyu neydi? Şuraya yazalım. 1,80 metreydi. Çarpı 1000 diyoruz. Nedir sonuç? 1800 metre yapar. Peki kaç dot var? 2. Yani 2 nokta. Kaç dot gördüysek, yani hedefin boyunu kaç dot hesapladıysak bunu 2'ye bölüyoruz. Dot sayısına. Nedir? Eşittir 900 metre. En basit ve pratik yöntem budur. Yani bunu sıfır noktasından da alabilirsiniz. Kolaylık olsun diye. Bu adamın ayakları şuraya gelir, kafası da buraya gelebilir. Yani önemli olan hedefin kaç dot olduğunu bulmaktır. Bu insan boyu 1,80. Mesela burada bir karaca olsaydı veya bir köpek olsaydı 1,2 gelirdi. Yine hesapladığınız zaman zaten aşağı yukarı Aynı hesaba gelmiş olacak. Yani ama biz tabii insan olarak bu hedefi insan olarak gördüğümüz için genellikle bakarken karşıda bir insan olarak görürüz bunu. Mesela bu 2 değil 3 dot olsaydı ne olacaktı? Yine 1000.8 çarpı 1000, 1800 diyoruz. 1800 ne yapacaktık? 3'e bölecektik. Çünkü 3 taneydi. Ne yapacaktık? 1800 bölü 3, 600. Hedefin boyu 600 metre olacaktı. Yani nedir pratik olarak? Hedefin boyu dot olarak büyüdükçe size yaklaştığını gösteriyor. Dot olarak azaldıkça, mesela şurada olsaydı, bir dot olsaydı bu hedefin boyu, insan boyu şu arada olsaydı ne olacaktı? Yine 1800'e 1000'i çarpacaktınız, 1'e bölecektiniz. O zaman 1800 metre olacaktı. Yani en pratik mercek içindeki telemetrik veya mil dot olaylarında, gerek silah dürbünlerinde gerekse telemetrik dürbünlerde baktığınız zaman böyle bir telemetrik özellik varsa pratik olarak hesaplama yöntemi budur. İnsan boyunu 1.80 alıyoruz. 1000 ile çarpıyor otomatikman. Ondan sonra zaten insan boyu 1800'dür. Direkt 1000 ile çarptığım zaman 1000 metre olarak bunu görün. Çünkü mesafe ölçüyoruz. Ve dot sayısına bölüyoruz. Kaç dotsa? 1, 2. Adamın boyu 2 dotsa 2'ye bölüyoruz. 3 dotsa 3'e bölüyoruz. 4 dotsa 4'e bölüyoruz. 1 ise 1'e. En basit hesaplama yöntemi budur. Bu şekilde hesaplarsanız hedefinizi aşağı yukarı size kaç metre olduğunu veya baktığınız bir cismin kaç metre olduğunu bulabilirsiniz. Evet, bu uygulamayı yaparak dürbününüzü çok rahat kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.